Kaygılar sadece bize bazı olayları sinyal verebiliyor. Ve hemen onu biz acil olarak söndürme derdine hemen söndürmek istiyoruz. Her düşünceyi ciddiye alıyoruz. Her düşünceyi ne düşünüyorsak o düşüncenin biz ve kendimiz olduğu ve eğer bu olumsuz bir düşünce ise, sürekli olarak kötü bir düşünce, sizi yargılayıcı bir düşünce ise o zaman o düşünceyi ciddiye alarak o düşüncenin bana söylediği gibi davranmaya başlıyoruz. İşte orada hastalıklar geliyor. Halbuki bazen bir düşünce sadece o düşüncedir. O düşünceye hiçbir şekilde müdahale etmeden bir otobanın tepesine çıkın. O otobanın tepesinde hani böyle geçiş merdivenleri vardır ya otobanlarda, yaya merdivenleri vardır, yukarıdan geçeriz, geçitleri vardır. Oraya geçin ve benim için şöyle bir yukarıdan aşağı baktığınızı düşünün. Aradan aşağıdan arabalar vızır vızır geçiyor, böyle vın vın geçiyor. İşte alttan geçen tüm arabaların bir düşünce olduğunu düşünün. Siz ise sadece dışarıdan o düşüncelere bakın. Hiçbir müdahalede bulunamıyorsunuz arabaların geçişine. Aynen bu düşüncelerinizi bu şekilde bilin. Eğer onlara müdahale ettiğiniz zaman işte o zaman onun kapanına sıkılmış oluyorsunuz.